Teknoloji sayesinde her gün yeni yerler, yeni şeyler keşfediyoruz. Ama görünüşe göre hala keşfedilecek çok şey var. Dünya bizleri şaşırtmayı hiç bırakmıyor. Kadın hükümdarlardan ender Roma mozaiklerine, dinozorlardan antik kentlere işte yapılan en yeni keşifler. bir. Letonya'daki gemi enkazı. Gittiğiniz sahilde on iki metrelik bir gemi enkazı olsa fark edeceğinizi düşünürsünüz, değil mi? İnsanlar Letonya sahilinde yatan neredeyse iki yüz yıllık bu gemiyi ancak iki bin yirmi bir yılında fark ettiler. Elbette gemi orada apaçık şekilde durmuyordu. Letonya'nın başkenti Riga'nın sadece birkaç kilometre ötesindeki Daugavgriva plajında açıkta kalan bazı kirişler tespit edildi ve bu da araştırmacıların merakını cezbetti. Kazıcılar geldiğinde gemiyi yaklaşık iki yüz yıldır saklayan dört metrelik kumu kaldırmak için işe koyuldular ve tahminlerinin aksine bunun küçük bir tekne değil on iki metrelik devasa bir gemi olduğunu anladılar. Uzmanlar geminin zamanında kraliyet donanması tarafından kullanılan bir teknoloji olan bakır kaplı bir gövdesi olduğunu düşündüler. Aynı zamanda geminin tahtalarının bin sekiz yüzlerin ortalarına kadar İngiltere'de gemi yapımında oldukça popüler olan meşe ağacından yapıldığı tespit edildi. Düşündükleri gibi bakır kaplı olsaydı geminin bir zamanlar uzun yolculuklar için tasarlanmış bir savaş gemisi ya da ticaret gemisi olması muhtemeldi. Bakır levhalar çoktan gitmiş ve ahşap kirişler açıkta kalmış olsa da oldukça iyi korunmuşlardı. iki. Altın Hükümdar. Söylentilere göre bir bilim insanı onu son Aztek İmparatoru Cuauhtémoc'un kalıntılarına götüren bir mağaraya rastladı ve görünüşe göre bu kalıntılar sadece bir kemik yığınından ibaret değildi. Bilim insanı imparatoru altın bir lahitin içinde bulduğunu öne sürdü. Verilen tariflere göre dijital ortamda lahit yeniden oluşturuldu ve ortaya bu görüntü çıktı. İddianın doğruluğuysa henüz kanıtlanmış değil. üç. Dinozor kalıntıları. Günümüzde dünya çapında birçok dinozora ait fosiller bulunup müzelerde koleksiyon halinde sergilendiğinden yeni fosillere rastlanması büyük bir heyecan yaratmamaktadır. Fakat Şili'de bulunan fosiller araştırmacıların ve halkın oldukça ilgisini çekti. Daha önce eşine rastlanmamış bir dinozordu ve bu durum oldukça heyecan vericiydi. Teksas Üniversitesi'nden paleontologlar iki bin on sekizde Şili'nin güneyindeki Rio de las Chinas'ı keşfediyorlar. Fosil alanlarını arıyorlar ve buldukları taşları tarihlendiriyorlardı. Koşullar son derece zorluydu ve gruptaki birçok kişi neredeyse hipotermi geçiriyordu. Bir kişi kaburgasını kırdı ve bir başkası ayak bileğini burktu. Ama hepsine değdi. Neredeyse bir bütün halinde kalabilmiş bir Ankylosaurus buldular. İskeletin yaklaşık yüzde sekseni kafatası parçaları, omurları, ön ayakları ve daha fazlası artık gözler önündeydi.
Paleontologlar bu kemiklere bakarak dinozorun alışılmadık derecede büyük bir kafası, ucunda kemikli kütlesiyle kısa bir kuyruğu ve ince bacakları olduğunu belirlediler ve yaklaşık iki metre uzunluğunda olduğunu ileri sürdüler. Bu dinozor, daha kuzeyde bulunan ve kuyruk kütleleri olmayan Ankylosaurus'tan farklı bir şekilde evrimleşmiş gibiydi. Araştırmacılar, kuyrukların keskin bir keratin kılıfla kaplı olduğunu ve bir savaş baltası gibi kullanıldığını düşünmektedirler. dört. İlk insansılar. iki bin birde bir grup antropolog, Çad'ın Sahel bölgesinde şimdiye kadar keşfedilen en eski insansı türünü bulduklarını iddia ettiler. Yaklaşık on yıl sonra iki bin on ikide diğer uzman antropologlar yedi milyon yaşındaki insansının türünün en yaşlısı olduğu konusunda hemfikirken diğer araştırmacılar onun sadece bir maymun kalıntısı olduğunu düşündü. Başlangıçta Kuzey Çad'da çölde neredeyse eksiksiz ama çarpık bir kafatası içeren altı insansı örneği bulmuşlardı. Bu kafatasının oldukça insansı özellikler sergileyen bir çenesi ve dişleri ve yine insana benzeyen düz bir yüzü vardı. Köpek dişlerinin uçları da ilk insanlarda olduğu gibi aşınmıştı. Uzmanlar ayrıca omuriliğin geçmesi için bulunan kafatasının tabanındaki deliğin bir şempanzeninkinden daha ileride ve dik olduğunu fark ettiler. Bu nokta duruma büyük anlam kazandırdı çünkü bu insansının iki ayağı üzerinde yürüyebileceği anlamına geliyordu. Araştırmacılar bölgedeki fosillere dayanarak eğer bir insansıysa yaklaşık yedi milyon yıl önce bir gölün yakınındaki ormanlık bir ortamda yaşadığı sonucuna vardılar. Bu zaman dilimi türümüzün şempanzelerden düşündüğümüzden çok daha önce ayrıldığını işaret etmektedir. beş. İspanya'da hüküm sürmüş kadınlar. iki bin on üç yılından bu yana bir grup araştırmacı, İspanya'nın güneyinde bulunan Murcia kentindeki tarihi bir yerleşim alanını araştırmaktaydı ve yakın zamanda İber Yarımadası'nda gelişmekte olan toplumların başındaki kadın hükümdarları işaret eden gösterişli mezarlar buldular. Bu alan La Almoloya olarak bilinmekle birlikte bronz işçilikleriyle özdeşleşmiş bir toplum olan El Argar'a ev sahipliği yapmaktaydı. La Almoloya otuz beş bin kilometre karelik bir alana yayılmış saygın bir devlet teşkilatıydı. Civardaki en şaşırtıcı bulgulardan biri, milattan önce on yedinci yüzyılın ortalarında öldükten sonra seramik bir çömleğin içine defnedilmiş bir kadın ve erkekti. Çömleğin içinde bulunan eşyaların diğer antik uygarlıkların birçoğunda olduğu gibi erkeğe ait olmaktan ziyade kadına ait olduğu anlaşılmaktaydı. Çömlekte bilezikler, yüzükler ve yaklaşık iki yüz otuz gram altın bulundu. Benzer kadınların üst seviye savaşçılarla aynı yerlere değerli eşyalarıyla birlikte gömüldüğünü gösteren bulgular ortaya çıkarıldı. İlginç biçimde araştırmacılar, yüz kişilik nüfusu bulunan yerleşim yerlerinde kadınların siyasette oldukça önemli olduğunu gösteren bulgulara rastladılar. Öyle ki ne zaman bir kadın hükümdar ölse yerleşim yerinin sonu kaçınılmazdı. Bununla birlikte tüm El Argar yerleşimlerinin milattan önce on altıncı yüzyıla kadar terk edildiği anlaşıldı.
altı. Sömürge dönemi sikkeleri. Sömürge dönemi sikkeleri bin altı yüz elli iki yılına dayanmakta olup İngiliz-Amerikan kolonilerinden elde edilen paralardır. Bu para birimleri ilk sömürgecilerin ticarette takastan ziyade daha incelikli bir şeye ihtiyaç duymalarıyla ortaya çıkmışlardır. O zamana kadar bir para birimine ihtiyaç duyulmaktaydı. Zira ticaretin büyük bir çoğunluğu para yerine kürk, tütün ve deniz kabuğu gibi eşyalarla takası tercih eden Kızılderililerle yapılmaktaydı. bin yedi yüz doksan iki yılındaki para yasasından önce işletmeler madeni para yapımına ve hatta bunun sahteciliğine başlamışlardı. Paralar ev yapımı boyalarla yapılmaktaydı ve hiçbiri birbirinin aynısı değildi. İngiliz yetkilileri en sonunda bu sikkelerin kullanımını yasaklasa da Massachusetts Genel Mahkemesi bildiği yoldan devam etti ve gümüşçüler madeni para üretiminde görevlendirildi. Paraların farklı şekillerde yapılmış olması, her birinin kendi hikayesi olması onları günümüzde son derece değerli hale getirmektedir. iki bin yirmi bir yılının sonlarında bin altı yüz elli ikide Boston'da basılmış gümüş bir şilin üç yüz elli bin doların üzerinde alıcı bulmuştur. Bu paralar New England'da yaşayan bir aileye ait şeker kutusunda bulunmakla birlikte ortalama kırk adet olduğu bilinmektedir. yedi. Devasa kılıç balığı. iki bin yirmi birde bilim insanları kılıç balığını andıran, avlarını ezmek için kullanabileceği dişlere sahip bir ihtiyozor türü buldular. Bu deniz canlısının kafatasının bir kısmı aslında bin dokuz yüz yetmişlerde Kolombiya'da bulundu ancak bir yanlışlık yapılarak farklı bir tür adı altında sınıflandırıldı. Fosil yakın zamanlarda yeniden analiz edildi ve McGill Üniversitesi doktora öğrencisi Durley Kurtz yapılan hatayı fark etti. Canlı, bir metrelik bir kafatasına sahipti ve yüz otuz ila yüz on beş milyon yıl öncesine dayanmaktaydı. Diğer birçok ihtiyozor türü küçük avlar için küçük dişlere sahipken bu tür çok daha büyük avları tüketmesine izin veren büyük dişlere sahip olması yönüyle farklıydı. Durley'e göre dişler deniz sürüngenleri ve dev balıklar gibi büyük avları yakalayıp parçalamasına olanak sağlayacak şekilde oluşmuşlardı ve çenesi yetmiş beş dereceye kadar açılabilmekteydi. sekiz. Mumya. iki bin yirmi birde Peru'nun Lima şehrinin hemen dışında inanılmaz bir keşif yapıldı. Oval biçimli bir mezarda yirmi beş otuz yaşlarında bir erkek olduğu düşünülen sekiz yüz yıllık bir mumya bulundu. Elleri yüzünü kapatacak şekilde, kol ve bacakları da Norveç cenaze törenlerinde olduğu gibi birbirine bağlıydı. Arkeologlar bu rastlantısal biçimde gelişen keşiflerinden oldukça memnun kaldı. Bu kadar önemli bir keşif yapmayı beklemediklerini ve mezarın incelenmesinin İnka İmparatorlukları milattan sonra bin dört yüzde öne çıkmadan önce Peru kıyılarında yaşayan yerli topluluklar hakkında daha fazla bilgi edinmelerine yardımcı olacağını umduklarını söylediler. Mumyanın on altıncı yüzyılda bölgenin İspanyollar tarafından işgal edilmesinden önceki dönemdeki ilişkiler ve etkileşimler hakkında daha fazla bilgi edinme yönünde onları yönlendirebileceğini belirttiler.
Mezarın bulunduğu yeri göz önünde bulundurarak mumyanın dağlardan Cajamarca'ya gelip yerleşen biri olduğunu tahmin ettiler. Aynı zamanda mumyaya giden yedi basamaklı merdiven, adak olarak bırakılan yumuşak çalar ve kemikler onların toplulukta oldukça önemli bir konuma sahip olabileceğini göstermektedir. dokuz. Aztek Sunağı. Meksika'daki Ulusal Antropoloji ve Tarih Enstitüsü iki bin yirmi birin sonlarında oldukça heyecan verici bir duyuru yaptı. Arkeologlar Meksika'da bulunan Plaza Garibaldi'nin yanından on altıncı yüzyıla kadar uzanan bir Aztek sunağı ortaya çıkardılar. Sunak, Aztek başkenti Tenochtitlan'ın İspanyol işgalinden sonra inşa edilmişti. Sunağı çevreleyen bir ev, büyük bir oda, bir koridor ve insan külleriyle dolu bir çömleğin yanında bulunan beş küçük oda ortaya çıkarıldı. Bulunan çömleğin içindeki insan külleri de ölülerini bu şekilde onurlandırdıklarını gösterdi. Evin sakinleri yaşam döngülerinin ve bir anlamda da uygarlıklarının sonuna şahitlik etmek için sunakta ayinler düzenlerdi. Arkeolog Maria Vasera'ya göre sunak, yerin yaklaşık dört metre derinliğinde kalın bir kerpiç tabakasının altında bulundu. Söylentiye göre sunağın konumu İspanyol işgalcilerin görmemesi amacıyla kasıtlı olarak seçilmişti. Ayrıca üç aylık keşif boyunca bir düzineden fazla süslü tütsü kabı buldular. on. Roma Mozaiği. iki bin yirmi birde İngiltere, Rutland'da bir aile, kırsal mülkünün etrafındaki alanları keşfederken Homeros'un İlyada destanını anlatan nadir bir mozaiğe sahip bir Roma yapı temeline rastladı. Mozaik, İngiltere'de bu şiiri betimleyen keşfedilmiş tek örnek ve tüm Avrupa'daki birkaç örnekten birisidir. Toprak sahibinin oğlu Jim Irwin, buğdayların arasında dikkatini çeken toprak kaplar buldu ve bunu araştırmaya karar verdi. Yaklaşık on bir metreye yedi metre ölçülerindeki mozaik parçası bir eğlence ya da yemek mekanının zemini olabilirdi. Etrafı bir hamam ve ahırla çevriliydi. İnsan kalıntılarıyla birlikte mozaiği kaplayan moloz parçaları da vardı. Mozaik Londra'da dijital, kültür, medya ve spor dairesi tarafından koruma altına alındı. on bir. Antik Kent. iki bin yirmi birde arkeologlar Mısır'da yaklaşık üç bin yıl öncesine ait şimdiye kadar keşfedilen en büyük antik kenti bulduklarını açıkladılar. Şehir, Atin'in yükselişi olarak adlandırılmıştır ve Luxor, Batı Şeria'da kumun altında bulunmuştur. Baş arkeolog Zahi Hawass'a göre kentin tarihi Kral üçüncü Amenhotep'in bin üç yüz doksan bir bin üç yüz elli üç olan yılları arasındaki saltanatı zamanına kadar uzanmaktadır. Zahi ayrıca kentin devrin en büyük endüstriyel ve idari yerleşimi olduğunu belirtmiştir. Duvarları üç metreyi bulan evler ve hane halkının her gün kullanabileceği eşyalarla dolu odalar buldular. Cam yapımı, metal yapımı, eğirme ve dokuma için aletler ve et, taşıma kapları, yüzükler keşfettiler. Sanki insanlar buradan az önce kalkıp gitmişler gibi duruyordu.
En inanılmaz keşiflerden biri, saklama kapları ve fırının yanı sıra dizlerine ip sarılı halde bulunan bir iskeletti. Arkeologlar bunun oldukça garip bir konum ve pozisyon olduğunu belirtti. Şehrin neden terk edildiği bilinmemekle birlikte başkenti dört yüz kilometre kuzeye Amarna'ya taşıyarak bu şehrin tamamen boşaltıldığı düşünülmektedir. on iki. Mağara sanatı. Endonezya'nın Sulawesi kentinde kireçtaşı mağara ve mağara sanatı keşifleri yapıldı. Ancak iki bin on dokuzdaki en yenilerden biri, en heyecan verici ve aydınlatıcılardan biri olarak kabul edilebilir. Endonezya'daki bir mağaranın içindeki çizimlerin yaklaşık kırk dört bin yıl öncesine dayandığı iddia edilmekte ve bu da onu şimdiye kadar keşfedilen en eski insan yapımı taş sanatı durumuna sokmaktadır. Çizimlerden biri farklı hayvan ve insanlara dönüşebilen, yarı hayvan, yarı insan melezleri gibi görünen bir grup mitolojik figürü göstermekteydi. Mızrak ve cübbeleriyle cüce manda ve sihirli domuz avlamaktaydılar. Çizimler oldukça net bir hikayeyi gözler önüne serdi ve arkeologlar bu taş sanatının ilk insan bilişselliğinin muhtemelen sandığımızdan çok daha gelişmiş olduğunun kanıtı olduğunu ileri sürdüler. Çalışma yazarı Maximo Beer, bu sanat eserinin kırk dört bin yıllık olmasına rağmen dini düşünce, betimleme sanatı, el kalıpları ve hikaye anlatımı gibi modern bilişselliğimizin birçok önemli bileşenine sahip olduğunu söyledi. Araştırmalara göre insanlar Güneydoğu Asya'ya yetmiş bin yıl kadar önce geldiler. Dolayısıyla çok daha eski mağara sanatlarını keşfetmek an meselesi olabilir. on üç. Altın Maske. bin dokuz yüz yirmilerde bir çiftçi Çin'in güneybatısındaki Chengdu'nun dışında bir arkeolojik alana rastladı. Sanxingdui adı verilen yedi buçuk kilometrelik alan antik eserleri ortaya çıkarmak için onlarca yıl harcayan arkeologların ilgi odağı haline geldi. üç bin yıl öncesine dayanan altın bir maske en yeni ve heyecan verici olanlarından biridir. iki bin yirmi bir yılında bir çukurda yeşim bıçak, bronz heykelcikler, fil dişi kalıntıları ve ayinlerde kullanılan taslar gibi beş yüz parça keşfedildi. Maske yaklaşık yüz gram ağırlığındaydı ve öylesine bir altın maske olmaktan ziyade daha büyük bir bronz başın parçasını oluşturduğu düşünüldü. Keşifler bununla bitmedi. Arkeologlar bin dokuz yüz seksenlerde bronz maskeler ve diğer iyi korunmuş kalıntılar gibi binden fazla öğenin bulunduğu iki tören çukuru keşfederek alanlarında çığır açtılar. Altın maske uzmanları bazı nesneler yalnızca ritüellere göre yakıldıktan sonra gömülmüş gibi göründüğü için bu çukurların kurban verme amacıyla kullanılmış olabileceğini düşünüyor. on dört. Mavi boncuklar. Arkeologlar Kuzey Alaska'da çalışırken ünlü arkeolojik alan Punyik Point'te üç gök mavisi boncuk buldular ve oldukça özel bir şey bulduklarını fark ettiler. Arkeologlar iki bin dört ve iki bin beş yıllarında yaban mersini büyüklüğünde boncuklar ve bazı bitki özleri buldular. Bitki özü sayesinde hızlandırıcı kütle spektrometresi karbon tarihlendirmesini kullanarak kaç yaşında olduklarını belirleyebildiler. Arkeolog Mike Coons sonuçlar karşısında şok oldu. Çünkü bitki bin dört yüzlerde yaşamıştı.
Boncukların Venedik'ten geldiğine ve bin dört yüz kırk ila bin dört yüz seksen yılları arasında Alaska'da olduğuna inanıyorlar. Boncukların oraya nasıl geldiği hala gizemini koruyor ama arkeologlar bazı teoriler öne sürüyorlar. Boncukların İpek Yolu boyunca Venedik'ten Çin'e götürülebileceğini ve daha sonraları bir tüccar boncukları son varış noktaları olan Punik noktasına varmadan önce Bering Boğazı'ndan antik bir ticaret merkezine götürmüş olabileceğini düşünüyorlar.